Önce kaldı.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben onu patlatıyor.
Biz yine bir teknoloji harikası.
Ben bunu kağıtını patlatıyorum bunun kağıdını.
Tamam. Teknoloji harikası bir ürünle geldik.
Robot süpürge.
Bundan evet, robot süpürge. Edis'le Kutay kirletecek, o süpürecek.
Şimdi mi?
Birazdan deneyeceğiz.
Ben bunu kağıdını
Artık kutuyu açalım.
Ben açayım.
patlatıyorum.
Tamam, hadi açalım bakalım.
Ben açayım. Ben açayım bırak.
Bunun adını ne koyuyoruz biliyor musunuz? Seher.
Hayır, Beşiktaş.
Ah, <laughs> Beşiktaş olmaz.
Hayır, hayır.
Seher çabuk evi süpür diyeceğiz. Hadi açın bakalım nasılmış yeni robot süpürgemiz.
<laughs>
Açıyorlar. Kutuyu açıyorlar. Bakalım şöyle alalım Edis, tut bakalım. Evet, çıkardık. Tamam. Başka parçaları mı var? Hadi bulun bakalım. Sonra onları eşleştirelim, takalım. Sonra süpürgemizi çalıştıralım. Bakalım nasıl süpürecek. Çok merak ediyorum.
Anne bu da süpürdüğü kirlerin içine girdiği şey.
Süpürgemiz çok güzel gözüküyor. Hayır hayır, oraya girecek. Oradan şarj olacak.
Kirler.
Şarj kirler altında.
Ha.
Bakalım nasıl olacak. Dur. Ay, süpürgemiz şarj olmak için yerine gitmek istiyormuş. Açtık. Ama şarjı yokmuş. Beni şarja koy diyor. Ay, yürüyor. <laughs> Yürüyor süpürge. Ben Seher diyorum. Edis Beşiktaş diyor.
Kartal şarj yeri orada.
Kartal diyor, pardon. Bulacak mı bakalım. Ay, süpürüyor. Kovalayacak sizi bu. Şarjı bulmaya gidiyor. Bul da gir yerine bakalım. Aa. Aa. Gördü. Yerine girdi. Benim şu an biraz enerji toplamam gerekiyor. Şarja gittim diyor. Yerime oturdum diyor. <laughs> Süpürmesi için biraz şarj olma, enerji depolaması gerekiyormuş.
Hadi sen biraz oyna.
Biraz enerji depolasın. Şarj olduktan sonra süpürelim görelim.
Bir yerleri kirletelim.
Ay, kirletin, o da süpürsün değil mi? Hadi bekliyoruz seni. Seher, Edis'le Edis gözünden Kartal.
Cristiano Ronaldo diyeceğim ben.
Ay, yok daha neler. <laughs> Seher hadi bakalım enerjini topla.
Ben
Ay Seher. Seher evi tanıyor şimdi. Siz bol bol kirletin. Seher temizleyecek bundan sonra. Geziyor Seher, geziyor. <laughs>
Kapanıyor.
Ne yapıyor Kutay?
Kapanıyor.
Evet, evimizi süpürüyor.
hadi şimdi kirletelim.
Kirlettiniz ya bütün gün koşturdunuz, oynadınız. Şimdi biraz temizlesin. Yarınkinde bir daha.
Şimdi
Ay çok güzel.
Tatlı.
Harika. Hoş geldin Seher.
Ses.
Seher mi? <laughs>
Evet.
Yapıyor.
Çarpıyor ama hiç de kırılmıyor.
Çünkü neden biliyor musun? Bunu süpürürken biraz masa, sandalyeleri falan kaldıracağız Edis. Şu an ilk deneme yapıyoruz. Sonra evin haritasını çizecek, konumlandıracağız. Sonra bir daha otomatik her yere girecek, çıkacak. Oo.
Her
Oraya giremezsin. Sığmadın oraya. Bakalım ne yapacak başka Edis. Böyle arkadaşlar, teknolojinin nimetleri bunlar. Ay. <laughs> Çiçeklerini oraya da süpürüyor. Çok güzel. Ay geliyor, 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 geliyor. Beni kovalıyor bu Edis. <laughs> Edis kovalıyor beni. Kutay gel. Kovalıyor bu süpürge ya. Geç karşıya, sana doğru gelsin. Geç geliyor, size doğru geliyor, size doğru. Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Dikkat edin çiçeklere, dikkat edin. Geliyor, yakalayacak Kutay, kaç oradan. Kaç, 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 yakalayacak sizi. Yakalayacak, yakalayacak sizi. Kaçın. Sizden gidemiyor. Ay geri geliyor, geri geri, kaçın kaçın, şimdi yakalayacak Kutay Edis'i. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Bundan sonra Seher var. Ev tertemiz olacak. Ürünü biz çok beğendik. Xiaomi temizlik robotu.
Dur oraya değil, oraya değil.
Sizler yani ailelerinizde alabilirler. Biz çok beğendik.
Oraya gel benimle.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.